Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Aday'layız. Daha demin bir arkadaşımız vardı. Teyzesi gelmiş, oradan gitti. Bugün Ada'yla oyun oynamak istedik. Çok güzel bir oyun oynayacağız. İlk başta birkaç kelime yazacağız. Bunları tahmin edeceğiz. Tahmin edenle bulanlara da yani bir puan veriyoruz. Kim kazanırsa oyunumuzun kazananı olacak. Değil mi Ada?
Evet. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz.
Kim başlıyor?
Bu arada arkadaşımın adı da Irmak. Dua arkadaşım da vardı ama o dediği gibi gitmek zorunda kaldı.
Evet.
Şimdi Irmak bana soruyor. Ben gözümü kapatıyorum.
Şimdi arkadaşlar bu kağıda yazacağım. Bana bir fikir sunabilirsiniz. Ama benim aklımda bir fikir var zaten. Adanın bilemeyeceği bir soru söyleyeyim mi? Ada kazanacak.
Bu arada arkadaşlar pes ettiğimizde şey oluyor yani puan oluyor.
Bu bilemeyeceğim.
Puanı arkadaşım kazanıyor.
Şimdi arkadaşlar durun. Okuyamıyorsunuz ama kelime başlıyor.
Bu arada arkadaşlar ben
Ada çıkabilirsin, tamam.
Irmak'a şey şeklinde soracağım. Kendim soracağım. Size göstermeden soracağım.
Tamam.
Çünkü kamera ile çekim yaptığım için. Evet Irmak, anlat bakalım bana.
Şimdi anlatıyorum. Neydi ben de unuttum, bir bakayım. Evet, evde kullanılır. Hatta okula da götürebilirsin.
Çanta.
Şöyle bir... Hayır.
Kalem.
Eşya oldu. Ben ilk ben anlatabilirim. O da değil. Şimdi şöyle okula götürülebiliyor. Her şeyin içine koyabiliyorsun.
Kalemlik.
Ondan nereden bildin?
Çünkü her şeyi içine koyabiliyorsun.
Ada söylemeden bildi, daha bir şey anlatamadım. Sadece okula götürdüğünü söyledim.
Tabii ki bilirim ben.
Adaya bir veriyoruz. Söyle ki ben bilirim. Arkadaşlar ben de olmama gerek yok. Ada böyle söyleyecek.
Şimdi arkadaşlar ben söylüyorum. Dört tarafı sularla kaplı.
Dünya. Dünya mı?
Hayır, dört tarafı sularla kaplı.
Okyanus. Deniz mi?
Bir dakika düşüneyim ben. Ne olabilir?
Dört tarafı sularla kaplı.
Şimdi dört tarafı sular. Okyanus olabilir.
Dört tarafı sularla kaplı.
Ama en zorunu mu sordun? Su?
Ben neyim?
Ha, insan. E bizim dört tarafımız su.
Ben neyim Irmak?
İnsan mı cevap?
Pes mi ediyorsun yoksa?
Pes ediyorum arkadaşlar. Kafam karıştı bir anda. Dört
Ada, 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 ada.
Ha, ada. Arkadaşlar ikide bir kendisi gösteriyor diyorum. Ne diyor bu? Ben de beynini gösteriyor zannettim. Kendisi adı Ada ya. O yüzdenmiş. Ben kaybettim o zaman. Pes ettiğim için vermiyorum falan.
Evet arkadaşlar, şimdiden 5 tur yapmayı düşünüyorduk. 2 turumuz, 2 tane sorumuz gitti. 3 sorumuz kaldı. Yok. 4 sorumuz kaldı.
Alan kazan. 5 tur oynayalım. 5 puan olan kazansın. Hepsini bilen ya da daha çok olan kazanıyor o zaman.
Evet, şimdi Irmak bana soruyor. Gözlerimi kapatıyorum.
Bunu arkadaşlar bile düşünemez biliyor musun?
Ops.
Aklıma öyle geldi ki. 2 tane almışım arkadaşlar. Bu sefer güzel yazacağım çünkü görmeniz için. Gösteriyorum arkadaşlar. Hatta elimde de gösterebilirim. Buradan anlamadıysanız buna bakın. Adı açma. Arkadaşlar anlamadıysanız şuna bakabilirsiniz. O. Adacığım açabilirsin gözünü.
Açtım.
Arkadaşlar onu koydum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Evlerde olur. Genelde mesela doğum gününde alınır. Cam bir şey, cam. Ama güzel bir eşya. İçi çok güzel. İçinde figürler var. Yani hediye alınıyor.
Küp.
İstediğim hediyeye uyuyor direkt. Onu söyleyeyim.
Dönüyor mu?
Dönüyor mu? Yani sallarsan dönebilir. Dönüyor mu? Sallarsan hareket ediyor.
Karlı bir şey mi? Cam küpün içinde.
Evet.
Allah. Arkadaşlar.
Hatta buldum bile, buldum. Ben biliyorum bulduğunu da. Hadi söyle bari.
Nedir arkadaşlar?
Pes mi ettin?
Etmedim. Ha, hatırladım. İsmini unuttum arkadaşlar.
Kar küpü mü?
Sen anlat, ben onu anlarım.
Kar küpü mü?
Evet, kar küresi.
Buldum.
Anladın sen.
Yılbaşı deyince anladım.
Az önce kar...
Çünkü yılbaşında sana verilen bir şey bu.
Hadi, hadi. Hadi, çok heyecanlıyım. Ay, çok heyecanlıyım. Çok terledim.
Evet, şimdi sana soruyorum.
Dur, tamam sor.
Mavi.
Gökyüzü.
Bir suya benziyor.
Deniz.
Aferin. Bildin.
Aa, ilk bildim. Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda 6 turumuzda eşit olsun diye bu arada 6 oldu. 4 tura gitti.
Hadi tamam.
2 tur, 2 tane daha soru soruyoruz.
Sen 2 puanın var, benim bir puanım var. Sen bir tane bilemezsen eşit oluyoruz herhalde. Benim matematik kötü arkadaşlar. Şu an kimde? Ben mi soracağım?
Evet. Bu arada arkadaşlar bu videoyu kısa yapıyorum çünkü diğer videomuz da olacak.
Arkadaşlar ben bu kadar kitap...
Arkadaşımla uzakta olduğumuz için konuşuyoruz ama yani çok fazla video çekme zamanımız olmuyor.
Bu arada
Okul olduğu için bir de yarın benim işim var. Onun için yarın video çekemeyeceğiz.
arkadaşlar
Ama aynı gün içinde iki video çekeceğiz. Sizin için de büyük olur diye düşünüyoruz.
ama abone olursanız bir şey olalım. 100 olalım artık, 100. Yani düşünün. Bu arada bu kadar kitap israf ettiğim için ben de aklımdan soruyorum. Size de sürpriz olsun. Siz de yorumlara cevaplarını yazarsanız size bir puan alıyor. Şimdi ben düşünüyorum. Ada bunu benim
Bu arada arkadaşlar yorumların oraya şu şekilde bir şey yazacağım. Bilmeceli bir tane soru yazacağım. Kim bilirse ona küçük bir hediye yapacağım, çizeceğim.
Tamam Ada. Arkadaşlar şimdi ben düşündüm. Adaya sorabilirim diye düşünüyorum. Adacığım, genelde bir yere gittiğinde, güzel bir yere gittiğinde gidip onların fotoğraflarını çekebilirsin. Ay ben neden fotoğraf dedim şimdi ya?
Fotoğraf makinesi.
Bu kadar zor bir şey Ada hemen bildi arkadaşlar. Çünkü fotoğraf dediğimde ben de anlarım. Ada biraz hızlanalım mı?
Son bir soru. Irmak, soruyorum. Tatlı, yuvarlak yersin.
Ada başka bir şey sor Allah rızası için. Ben bunu nasıl bileyim? Bari ilk harfini söyle.
Ş.
Şeker.
Doğru bildin.
Arkadaşlar Ada 3 puan, ben 2 puanım. Adayı tebrik ediyorum. Böyle oyunlarda iyisin.
Teşekkür ederim.
Bence bir daha çekersek, doğayla çekersek yine sen kazanırsın. Seni buradan tebrik ediyorum.
Bu arada arkadaşlar dediği gibi Irmak'ın artık bir 100 olalım. Sonra yükselelim iyice.
Evet.
100 olalım, 100 bin olalım, 1000 olalım, yükselelim iyice. Bu arada arkadaşlar sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı.
Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dileyim. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.